Arkadaşlar, arabamız geldi. Sen videolarımı izledin mi benim?
Hı?
Videolarımı izledin mi?
He, izledim.
YouTube'dan mı buldun? Nereden buldun beni?
Hı, şeyden buldum ya. Facebook'tan buldum.
He. Yani var ya. Maşallah iyi bir offroad yapmışsın bu arabayla. Bir tur yıkadık, bir tur daha yıkayacağız şimdi arabayı ilaçlayıp.
Bir şey diyemiyor. Bunu
Yağ yok da burada çamur var ya.
Buraya mı? Ya burada da şeyin var zaten. Baksana. Oraya su gitmesin diyorsun da sen hep burada çamur çeper içinde. Çamura bak.